Çocuklar merhaba. Bugün sizlerle zihinden çıkarma işlemi yapacağız. Zihinden işlemler kağıt kalem olmadan aklımızdan yaptığımız işlemlerdir. Günlük hayatımızda zihinden işlemleri çok kullanırız. Manavda, pazarda, AVM'lerde yaptığımız, sıklıkla kullandığımız işlemlerdir zihinden işlemler. Zihinden çıkarma işlemine bir problemle başlayalım. Örneğin Emre anne ve babasıyla birlikte AVM'ye giderler ve orada kışlık bir mont beğenirler. Kışlık montun fiyatı 40 lira. Emre'nin babası cebinde 90 lira olduğunu söyler. Emre'nin beğendiği montu aldıktan sonra Emre'nin babasının cebinde kaç lira kalır? Bunu zihinden bulalım. Ne yapacağız? Emre'nin cebindeki para azalacak. Öyleyse çıkarma işlemi yapacağız burada. 90'dan Emre'nin babasının cebindeki paradan montun fiyatını çıkaracağız. Çocuklar 10 ve 10'un katları olan sayılarla çıkarma işlemi yaparken önce onlukları birbirinden çıkarırız. Daha sonra yanına bir sıfır ekleriz. 9 onluktan 4 onluk çıktı. 5 onluk kaldı. Yanına bir sıfır eklediğimizde 50. Demek ki Emre'nin babasının cebinde 90 lirası kalmış. Zihinden kolaylıkla bulduk. 10 ve 10'un katları olan sayılarda zihinden çıkarma işlemi yaparken ne dedik? Önce onlukları çıkarıyoruz. Yanına da bir sıfır ekliyoruz. Bir örnek daha yapalım. 8 onluktan 5 onluk çıktı. 3 onluk kaldı. Yanına bir sıfır eklediğimizde 30'u buluyoruz. Farklı bir örnek yapalım. Yan yana bir çıkarma işleminde 70'ten 20'yi çıkardığımızda büyük sayı olan 7'den küçük sayı olan 2 onluğu çıkardığında 5 onluk kalır. Yanına bir sıfır eklerim. Sonuç 50'dir. Farklı bir örnek daha yapalım sizinle.
40'tan 20'yi çıkaralım. Ne demiştik? İlk önce onluklarla çıkarıyoruz. 4 onluktan 2 onluk çıktı. 2 onluk kaldı. Daha sonra da yanına ne yazıyorduk çocuklar? 0 yazıyorduk. Sonuç 20. Karşımıza farklı şekilde zihinden çıkarmalar çıkabilir. Örneğin 80 eksi 10, şöyle ok işaretleri getirelim. Bu işlemi yaparsak gene 8 onluktan 1 onluk çıkarsa 7 onluk kalır. Yanına bir 0 ekledim. 70. Çocuklar bir de tabloyla zihinden çıkarma alıştırması yapalım. Tablo çizelim. Hem tablo okumayı öğrenirsiniz. Evet. Tablomuzda satırlar olacak. Kaç satır olsun? 3 satır olsun. 1, 2, 3 satırları yaptık. Daha sonra da sütunları yapalım. 5 sütun yapalım. 2, 3, 4, 5. Çıkarma işleminin işaretinin eksi olduğunu biliyorsunuz. Eksi. Şimdi satıra 50, geriye doğru onar sayalım. 40, 30, 20. Sütuna ise alt bölümü ise 90 ve 80 yazalım. Ve boşluklardaki sayıları bulmaya çalışalım. Çocuklar ne demiştik? Zihinden çıkarma işlemi yaparken onlukları çıkarırız. Daha sonra yanına bir sıfır ekleriz. 9 onluktan 5 onluk çıktı. 4 onluk kaldı. Yanına bir sıfır ekledim. Şimdi şuradaki bölümü doldurabilmem için ne yapacağım ben? 90'dan 40'ı çıkaracağım. Hemen onlukları çıkarıyorum. 9 onluktan 4 onluk çıktı. 5 onluk kaldı. Yanına bir sıfır ekliyorum. 50'nin yanındaki kareyi doldurmak için gene ne yapacağım? 90'dan 30'u çıkaracağım ve bu bölümü yazacağım. Zihinden çıkarma işlemi yaparken onlukları çıkarıyordum. 9 onluktan 3 onluk çıkınca 6 onluk kalır. Hemen yanına bir 0 ekliyordum çocuklar.
20'nin altındaki bölümü bulmak için ne yapıyorum bu sefer? 90'dan 20'yi çıkaracağım. 9 onluktan 2 onluk çıktı. 7 onluk kaldı. Hemen yanına bir sıfır ekledim. Sonuç 70. Alt satırdaki bölümleri yapalım beraber. 80'den ne yapacağım bu sefer? 50'yi çıkaracağım çocuklar. 8 onluktan 5 onluk çıkarsam 3 onluk kalır. Hemen yanına bir sıfır ekledim. Sonuç 30. 80 ile 40'ın kesiştiği yere işlem yapalım. 8 onluktan 4 onluk çıktı. 4 onluk kaldı. 8'in yarısı 4'tür bu arada. Yanına bir sıfır ekledim. 40. 30'un altındaki bölümü dolduralım isterseniz. Bu sefer ne yapıyorum? 80 ile 30'un çakıştığı olan bölüm. 8 onluktan 3 onluk çıktı. 5 onluk kaldı. Yanına bir sıfır ekliyorum. Bu bölümü doldururken çocuklar, en son bölümü doldururken ne yapıyorum? 80'den 20'nin çakıştığı yere geliyorum. 8 onluktan 2 onluk çıkınca 6 onluk kalıyor. Yanına da bir sıfır eklediğimde sonuç 60. Zihinden çıkarma işlemlerimiz bitti çocuklar.